Se
on beş gün
Çeken damarı büzü se, şe, seçice.
Ben bir ara hep şoförü kontrol ediyorum. Uyuyor mu, uyumuyor mu diye.
Çeken damarı büzü secice.
Ben de takıntı oluşmuştu şeye Giresun'a giderken beklerken. Çok korkuyordum bir ara.
Çeken damarı büzü sesice. Çeken damarı büzü secice.
Sürekli gözüm şofördeydi. Acaba kaldırıyor mu? Şeritteyim diye.
Çeken seçen çeken damarı büzü seçice.
Ben de çünkü tedirgin ediyordum.
Çeken damarı büzü seçice.
Ama nasıl bir şey biliyor musun? on altı saat gidiyorlar yani.
Çeken damarı büzü seçice.
Ha, değiştiriyor şoförü ama yani yine de insan bir anda bittin tamam bitti yani.
Çeken damarı büzü seçice. Çeken damarı büzü çeşite.
Ve o korku insanın içine yerleşince ister istemez rahat gidemiyorsun.
Çeken damarı büzü şeşite. Çeken damarı büzü seşite. Çeken damarı büzü çeşite.
Kız bana fenalık geldi burada.
Çeken damarı büzü çeşite.
Olmuyor.
Çeken damarı büzüşesice.
Çeken damarı büzü şeş- seçice.
Hala bağlayamadınız mı?
Çeken damarı büzü
Ben
Olmuyor.
seçice.
yaptım, ben yaptım.
<laughs>
Çeken damarı büzü.